Haldun Domaç'a da sorayım. Fenerbahçe'nin özellikle üçlü savunmasını nasıl sahaya yansıtacağını çok merak ediyorduk ki orada belki performansının altını çizmemiz gereken Fenerbahçe'de bir Szalai gerçeği var ki sadece toplu oyununda değil, topsuz alanda da hırsıyla, bir hata olduğunda hırsıyla verdiği tepkiyle aslında savunmanın komutanı benim mesajını verdi dün.
Evet.
Altay'ın performansı evet çok iyiydi. Adana Demirspor'da yeni transferlerin performansını konuşabiliriz ki sonradan oyuna giren Padippa biraz o son vuruşlarda harcadı sanki pozisyonlar ama keyifli bir maç izledik.
Evet.
Siz nasıl değerlendirirsiniz Haldun Domaç?
İki taraftan bakayım istersen maça.
Evet.
Yani hem olumlu tarafından Fenerbahçe açısından yaklaşayım, hem olumsuz tarafından yaklaşayım. İki tarafından bakayım. Bir kere bu hava şartlarında, yani aşırı nem, sıcak, yani böyle bir ortamda iki taraf için de geçerli ama Fenerbahçe'nin deplasmandan, bana göre bu sezonun en zor deplasmanlarından biri olacak Adana'dan 3 puanla dönmesi kendisi adına en olumlu tablo. Yani cebine koyabileceği en önemli olay o. İkincisi, Zeki de söyledi. Mesut yavaş yavaş bir kıvama gelmeye başladığını gösterdi. Onu da söyleyebilirim. İkincisi, evet, yani yine iddia ediyorum, doğru zamanda koşuları yapıyor. Yani her topa koşmuyor, her pozisyona koşmuyor ama doğru yere koşu yapıyor. Onun için de yani işte ne yaptı? İrfan Can bindirirken geldi, o doğru koşuyu yaptı. Orada sprint lazımdı, orada kullandı. Onu yapıyor. Yani Mesut'un yavaş yavaş Fenerbahçe'de liderlik konumunda etkili olacağını gördük. Senin görüşünde, Zeki'nin görüşüne de katılıyorum. Altay maçın en önemli oyuncusu. Hani maçın yıldızı desem yanlış olmaz. Bu zaten bize bir şeyleri anlatıyor. Eğer bir maçta maçın yıldızı kalecinizse demek ki çok baskı yemişsiniz. Yani bir kere bunu söylemek lazım. Nitekim
Özellikle Serdar Dursun çıktıktan sonra Haldun abi sanki.
ikinci 45 dakikada gerçekten Fenerbahçe çok baskı yedi. Evet. Onu söyleyebiliriz. Yani açıkçası hani tek kale maç, Fenerbahçe kontrata bir tane Osayi Samuel'in pozisyonu var. Kontrata çıktı. Başka pozisyon üretemedi yani Fenerbahçe. Bir tane de İrfan Can çıkarken orta alanda kestiler sarı kartla. Bütün buna baktığımız zaman karşımıza şu tablo çıkıyor. Fenerbahçe sanki baskı yiyen bir deplasman takımı gibi oynadı. Bunun böyle oluşacağını zaten ben burada dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Bu futbolcularla ki dün akşam izledikten sonra herkes söylemeye başladı ki bana da inanılmaz tepki geliyordu bunu söylediğim zaman. Bu futbolcularla 3-4-3 oynayamazsınız. Oynayamazsınız. Yani bu gerçeği kabul edeceksiniz. Bu oyuncularla olmaz. Ha sen yavaş yavaş oyuncuları üstüne koyarak gidersen olur. Yani işte sol kenara farklı bir oyuncu, sağ kenara farklı bir oyuncu olur. Şimdi işin olumsuz tarafına bakayım oradan.
Bir Bu virgül koyalım Haldun Domaç.
Noktalı virgül bile koyarım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Sen iste yeter ki.
Olumsuz tarafından da bakacağız, eleştirilerimizi yapacağız ama programımızın başında belirtmiştik.
Evet.
Bursa yönlerinden bahsediyorduk Haldun abi.
Evet. Şimdi olumsuz yönlerinden bahsedelim. Bir, bu sistem, bu oyuncular bu sistemi oynayamaz. Bir kere bundan vazgeçmek lazım. Galiba maçın başında da hani değişiklik yapabiliriz falan gibi böyle bir noktaya gelmiş. Ve bu sistemi oynatmak istiyorsanız da bu oyunculardan başkalarını sistem içerisine tercih etmeniz lazım. Yani Ferdi'yi çıkartıp Novak'ı o tarafa geçirmek mesela sistemi biraz daha yaralarını sarmak anlamına geliyor.
İşte alay.
Evet. Ya da işte Nazım Sangare'yi koymak biraz daha yaraları sarar. Yani böyle bakmak lazım. Yoksa ne Osayi Samuel ne de Ferdi ile bu sistemi oynayamazsınız.
Şunu diyebilirsiniz değil mi Haldun abi? Lafını kestim, özür dilerim. Bu üçlü savunmada Avrupa'da görüyoruz oynayan takımları. Onu yapmaya çalıştı ikinci yarıda. İşte Serdar ve kim girmişti Serdar? Serdar girdi.
Şimdi Serdar girdi.
Serdar Dursun.
Ben şöyle söyleyeyim sana. Serdar girdi. Yani ikinci yarı beşliye döndü Fenerbahçe.
Evet. Evet. Onu söyleyeceğim işte.
Beşli savunmaya döndü.
Evet.
İşte genelde onu işte haftalardır söylüyoruz.
Yani hani üçlüydü.
Yapacağı bu diyoruz. Yani önde oynayan oyuncuları etkisizse beşli savunmaya dönüyorlar. Yani üçlü savunmanın özünde bu var. Aslında onu yaptı. Dediğin gibi.
Şimdi evet.
Baskıyı deyince beşli savunmaya döndü.
Şöyle bakmamız lazım. Herkes şunu söyledi. Ya Şumudica da üçlü oynatıyor. Hayır, Şumudica beşli oynatıyordu. Üçlü oynatmıyor. Şimdi Fenerbahçe takımı beşliye döndüğü anda baskı yer.
Evet.
Baskıyı da yedi zaten. Yani öyle yok efendim santraforu yok onun için baskı yedi. Ya Fenerbahçe takımı Sosa'yı oyuna sürüyor.
Yani Nazım'ı almıştı.
Mesut yani Mesut var.
Nazım'ı. Ha, tamam. Az önce söyleyemedim.
Ondan sonra işte bakıyorsun Ozan'ı alıyor oyuna, baskı yiyor. Böyle baskı yer mi Fenerbahçe takımı? Yememesi lazım. Böyle santrafor yok falan meselesi değil bu yani, onu söyleyeyim. Doğru. Bir kere kanatlarda bu şekilde çalışması mümkün değil. Yani bu sistem bence Fenerbahçe'nin şu andaki oyuncularıyla oynanabilecek bir sistem değil. Bunu önceden söylediğimde çok tepki almıştım. Bugün bakıyorum bütün yorumcular da aynı cümleleri kullanıyor. Olmaz yani, çünkü gerçek bu yani. Oyuncuların formasyonu bu değil. Ya Ferdi sağ ayaklı sol bek hiç olmaz. Hani bırak sol bek olmayı, bir de sağ ayaklı sol bek hiç olmaz. Onu söyleyelim. Bazen eğrisi doğrusuna denk gelir. Yani İrfan Can oynamayacaktı Pelkas olsaydı bu maçta.
Evet.
Oynamayacaktı. Hepimiz biliyoruz bunu.
Tabii tabii.
Ama o İrfan Can oyunun gidişatını değiştiren oyuncu oldu. Demek ki hoca bir yerlerde hata yapıyor. Diyeceksin ki yani onu mu oynatsın, bunu mu oynatsın? Demek ki onların oynayabileceği bir sisteme gideceksin. Demek ki İrfan sana maç kazandırabilecek beceride bir oyuncu. Ama sen onu kenarda tutacaktın. Yani böyle bir durum söz konusu olacaktı. Onu söylemem gerekiyor.
Yine biraz önce sohbet ettiğimiz gibi olumsuz tarafı bu sistemde bir anda rakip gelmeye başladığı andan itibaren beşliğe dönersin ve yaslanırsın.
Geriye yaslanırsın. Evet.
Ondan sonra beklersin ki Altay maçın yıldızı olsun diye.
Kurtarsın.
Evet.
Gerçek bu. Yani bu gerçeği kabulleneceksin.
Tabii tabii sancıları çok fazla.
Bunu baştan itibaren söylediğim için söylüyorum. Fenerbahçe takımının elindeki oyuncu profilleri bu sistemi oynamaya uygun değil. Ha bak şöyle bir şey olur, onu da söyleyeyim. Senin orta sahanda müthiş kıvrak, çabuk, top kesebilen, becerisi yüksek bir tane ön liberon olur. Ha, o zaman derim ki bak o ön liberoyu bu üçlünün yardımcısı gibi kullanırsın. Nasıl yardımcısı gibi? Sağa gider, sağa kapatır, sola gider, solu kapatır. Yani atıyorum mesela işte Kante gibi falan böyle hani bir oyuncu vardır sende, her yere yardım götürür çabukluğuyla. Ha, o zaman derim ki ya tamam belli yani bu oynanabilir. Yok, olmaz. O da yok sende. Gustavo'yla Zayt, ya Zajc'la Gustavo'yla olur mu bu? Hangisi nereye yardım götürecek? Götüremiyor. Ne sağ beke yardım götürebiliyorsun ne sol beke. Ne zaman Fenerbahçe'nin savunma direnci de yükseldi onu da söyleyeyim. Serdar Aziz girdikten sonra Serdar Aziz'in Tisserand ve Szalai ile oynadıktan sonra bak Szalai'nin performansı da yükseldi.
Evet.
Çünkü Serdar Aziz boğuşmaya başladı. O boğuştukça yükseldi. Ha, öbür tarafa baktığımızda Adana Demirspor'a şunu da söyleyeyim. Bence Samet Hoca oyunculardan kaynaklı olarak aslında kazanmayı daha kolaylaştıracak bir oyuncu profili seçemedi. Yani Fenerbahçe'nin bu oyununa karşı, yani bu oyuncu profiline karşı mesela Belhanda gibi, Balotelli gibi duran oyuncular, ayağına top bekleyen oyuncular yerine Eze gibi, Fadipe gibi çabuk savunma arkası koşuları yapabilen oyuncuları seçebilseydi Fenerbahçe'yi ikinci yarıda yaşattığı o süreçten daha fazla sıkıntıya sokabilirdi. Onu söylemem lazım. Çünkü Fadipe son vuruşlarda etkili olamadı. Ama Fadipe geçen sezon gerçekten iyi goller attı, etkili goller attı. Şimdi bu sezon kolay iş değil bu ya. Bir kademe yükseliyorsun. Yanına Balotelli geliyor, Belhanda geliyor. Geçen sezon oynadığın oyunculara bak. Onu da söyleyeyim. Hani bu deplasmandan Fenerbahçe'nin 3 puanla çıkması kendisi hanesine yazılan çok büyük bir başarıdır. Bunun yanında şunu da söyleyeyim. Asıl önemli olan hep beylik bir söz vardır. Çok kullanılır ya. Onu söyleyeyim Ceyda. Kazanırken yaptığın yanlışları görürsen, onlardan ders çıkarırsan sonraki maçları garanti altına alırsın. Eğer kazanırken aa ben kazandım ya işte bak görüyorsunuz kazanıyorum rahatlıkla dersen bir gün lastik patlar, şaşırıp kalırsın. Onun için bence Pereira'nın bundan sonraki maçlara daha dikkatli bakması lazım, hazırlanması lazım. Üstelik bir Avrupa maçı var arkasından, bildiğim kadar Antalya maçı var. Yani Ben hala şunu söylüyorum. Eğer 2-3 transfer yapamayacaksanız gerçekten de bu sistemden hemen vazgeçmeniz lazım. Ve ayrıca da şunu da söyleyeyim. Bu sistemi de oynayacaksanız size mutlaka Serdar Aziz gibi savaşçı oyunculara ihtiyacınız var. Yani tabii Min Jae Kim ne verecek bilmiyorum.
Evet.
Artı şunu da söyleyeyim. Bak her şeye rağmen şunu söylüyorum. Dünün iyi oyuncularından biriydi söyleyebilirim yani. Onu hakkını teslim edeyim Tisserand, ama Tisserand'la da yürümez bu sistem.
Çok sert fauller yaptığı da oldu Tisserand'ın.
İşte söylüyorum işte yani yürümez yani bak.
Evet.
Ben geçen yayında burada söyledim. Yani 5 tane hata bir kere cebine koy Tisserand'la oynarken. Ama dün iyiydi. Bak onu da söyleyeceğim. O iyiydi. Mesela sarı kart gördü. Sarı karttan sonra kontrol oyununu iyi oynadı. Ama genel anlamda baktığımda yani Tisserand yerine daha farklı bir sistem yapacaksın. Öyle düşünmek lazım. Ve tabii başka bir şey daha söyleyeyim. Madem öyle onu da son olarak ekleyeyim. Ya şu Samatta oynuyorsa şu Thiam'a yazık yani ya. <laughs> Yani şu Samatta oynuyor.
Ama o uçakta söylemiş. Daha kadroyu almam, santrafor için hallederim diye dönüş uçağında.
Yani olmadı işte yani.
Yani burada ben Pereira'nın
Thiam biraz erken gözden çıkarıldı mı? Ben şu an hemen onu soracağım Zeki abi.
en büyük hata Thiam'ı geçtim. Tabii ki erken gözden çıkarıldı da onun dışında Caner'e çok ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Orta yapamıyor ki Fenerbahçe.
Şunu söyleyeyim Zeki.
Yani ilk isabetli şutu ki o çarparak giren gol. Fenerbahçe'nin ilk kaleyi bulan şutu.
Senin açından söyleyeyim.
Evet. Evet.
Caner şu anda listede görünüyor. TFF listesinde Fenerbahçe'nin çıkmış değil yani.
Yani enteresan.
Mesela Sinan yok. Ama Caner var.
Enteresan. Affetsinler o zaman, şu anda çok ihtiyaçları var.
Caner var. Bak olmayanları söyleyeyim sana.
Orta yapamıyor Fenerbahçe.
Lemos, Zanka, Thiam, Perotti, Dirar ve Sinan listede görünmüyor.
Evet. Şimdi hemen bir basın toplantısını izleyelim. Bakalım her iki teknik adam mücadeleye dair nasıl değerlendirme